Aa. Sigortalar mı attı? Can? Can? Ay. Ay aklı sıra benim numaramla beni korkutacak. Ay ben bu işin kompedanı olmuşum ya. Üf.
Ayşegül!
Ay Can, biraz orijinal fikirler bulsana. Sürekli benden kopya çekiyorsun. Tamam tamam çok korktum. Can. Ay sen giderken ben dönüyordum ya. Geç bu numaraları. Ay. Of. Minnak ya. Ödüm koptu. Can bak ben odama çıkıyorum yatmaya, haberin olsun. Ay. Ay tamam korktum ya. Bravo. Bu, çok başarılısın.
Ayşegül.
Tamam uzatma ya. Üf.
Ayşegül.
Hı.
Hakkını helal et.
Ah! Aa! Can! Can! Can ne oldu? Can! İmdat! Can ne olur kendine gel. Can ne oldu Can? Can! Can ne olur ses ver.
Ne oldu, korktun mu?
Sen manyak mısın ya? Kalp krizi geçiriyordum. Ödüm koptu. Böyle şaka mı yapılır? Bu eşek şakası değil, öküz şakası.
Cidden korktun mu?
Sırtında bıçakla mı soruyorsun bunu?
Kızım gerçek değil ki o. <laughs> Ya tamam. Bak vallahi şakaydı. Özür dilerim. Bak. Oyuncak bu, setten getirdim. Oradaki de ketçap. Kaldır tişört. Kaldır. Gördün mü?
Geçti mi korkun?
Geçti.
Nasıl ödeştik ama.
Of ya! Ya hala konuşuyorsun.
Can, can.